Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün BASIN MEDYA OKUMALARI kitabından, daha doğrusu böyle bir kitap yok, aldığımız dersten Fennus Surur isminde bir makale okuyacağız. Makalemizin adı Fennus Surur, yani mutluluk sanatı isminde bir makale. Ne diyor bakalım? Ni'metun kebiratun, en büyük nimettir. Ne? En yumnahal insanu, insana verilmesi, el kudrete ale surur, mutlu olabilme yeteneğinin insana verilmiş olması en büyük yetenektir. Yestemti'u bihi, ondan istifade eder, ona sahip olur. İn kânet esbabuhu, eğer sebepleri varsa. Ve yahlukuha, ve onu üretir, oluşturur, yaratır. İn lem tekun, eğer sebepleri yoksa. Yani bunun bu haliyle böyle olması en büyük nimettir. Yuhti'u men yazun, şöyle düşünen, şöyle sanan hata ediyor. Ennel esbâbü surur, enne esbâbü surur, mutluluk sebepleri kulleha fi zuruf hariciye, tamamı dış şartlara bağlıdır. Fi zuruf hariciye, dış şartların içindedir demiş ama dış şartlara bağlıdır diye düşünen kişi ne yapar? Hata eder. Feyeşteritu li yusarra malen ve benin ve sıhha. Yani mutlu olmak için, liyusar, mutlu olmak için yeşteritu, şart koşuyorlar. Neyi? Malen, malı ve benin, çocukları ve sıhha, sağlığı şart koşuyorlar. Yani bunlar olmazsa mutlu olamayız diye düşünüyorlar. Fesurur, oysaki mutluluk, oysaki diyorum çünkü F var başında, yani hemen sonralık anlamı katıyor bu kelime. Ya'temidu alen nefsi ekser mimma ya'temidu ala zuruf. Şartlardan çok, ekser dediği için böyle diyorum. Şartlara dayanmaktan çok nereye dayanır? Nefs, kişinin kendisine, psikolojisine dayanır. Ve finnâs, insanlardan men yeşka, yani üzüntülü olanlar vardır. Fin naim, yani nimetler içinde ama üzüntülü olanlar vardır. Ve minhum, yine onlardan men yen'amu, nimetleniyorlar. Fişşaka, yani zorluk içinde, hüzün içinde nimetlenenler de vardır. Evet. Ma'al esefi, maalesef diye biz kullanıyoruz bu kelimeyi ne yazık ki. Ulahizu, dikkat ediyorum. Enne kemmiyete surur, mutluluk oranı fi Mısır'a ve şark, Mısır'da ve Doğu'da genel anlamda kaliletun, azdır, düşüktür. Kema lahattu, yine dikkatimi çekti.
Min kablu, önceden dikkatimi çekmişti diyeceğiz o zaman. Lahaztu enne kemmiyetel hub fi Mısra ve şark kaliletun. Yani sevgi oranı da, sevgi miktarı da, sevme miktarı da Mısır'da ve Doğu'da düşüktür. Ve leyset tenkusuna el vesail. Yani mutluluk araçları bizde eksik değil. Tenkusuna. Leyset tenkusuna. Bizde eksik değil. Fecevuna cemil. Havamız güzel. Ve hayratuna kesira. Nimetlerimiz bol. Hayrat yani bize verilen menfaatler anlamında. Ve tekaliful hayati heyyine. Hayatın işte maliyetleri, hayatın yani yaşam şartları diyelim heyyine, kolay. Ve vesailul ayşi yesir. Ve yine yaşam vesileleri, yani çalışmayı kastediyor, para kazanmayı kastediyor diye düşünüyorum. Yesira, kolaydır yine. Bu şartların hepsi bizdeyken mutluluk oranımız düşük. Ekberu sebebin lidalik. Bunun böyle olmasının en büyük sebebi fi nazari, bana göre, benim görüşüme göre ennel hayat fennun, hayat bir sanattır. Ve sururu, ve mutluluk kesairi şuunil hayat, hayatın diğer işleri gibi fennun, sanattır. Femen arife, kim bilirse keyfe yentefi'u bil fen, elif lamını kullanmış. Bu sanat diyeceğim bu yüzden. Bu sanattan nasıl istifade edeceğini, nasıl faydalanacağını kim bilirse istagallehu, istagalle normalde sömürmek, elinde tutmak, onu almak, yararlanmak demek. Yatırım yapmak. Ben bunu yatırım yapmak anlamında alıyorum. Ona yatırım yapar. Ve istifade minhu, ondan istifade eder. Ve hazziye bihi, ve onu kazanır. Onu elde eder yani. Ve min ehemmil esbab, en önemli sebeplerdendir. Fi enne umemel garbi, batı toplulukları akdaru, daha kadirdir, daha sahiptir. Ala surur, mutluluğa. Min umemiş şarkı, doğu milletlerine göre. Enne tarihal garb, yani bunun böyle olmasının sebebi enne tarihal garb, doğunun batının tarihal garbil harbi, batının böyle savaşla ilgili olan tarihi, savaş tarihi müteselsilun ve mütetabiun, yani böyle diziler halindedir, süreklidir ve peş peşe gelmiştir. Yani onların tarihi, savaş tarihi sürekli peş peşe devam etmiştir. Ve min mezaya el hurub, savaşların özelliklerindendir. Enneha, bu savaşlar tasharu el umem, milletleri, toplulukları birbirine kaynaştırır. Eritmek demek normalde bu kelime. Ve Turahhisul hayat ve hayatı, ruhsat kelimesi, rahis kelimesi, ucuzluk yani. Hayatı ucuzlaştırır. Ve tuhevvinul mevt ve ölümü kolaylaştırır. Ve izâ rahisatil hayat, eğer hayat ucuzlar ve hânel mevt, ölüm kolaylaşırsa, ra'eytel mer'e, kişiyi görürsün, la ya'be'u bil kevaris, felaketleri umursamaz hale gelir. İlla bi kadrin mahdud, sadece sınırlı bir miktar savaşlar, felaketleri önemser. Fekul usratin Avrubiye, bütün Avrupa ülkeleri, aileleri leha ricalun fakadu, yani ölmüş bir adama sahiptir. Yani kaybolmuş, ölmüş fil harp, savaşta. Ev usibu fil harb, ya da savaşta yaralanmıştır. Ev ibtelu bi nev'in min kevariti, ya da bir felaket çeşidine iptila olmuştur. Yani bela olarak bir felaket çeşidine maruz kalmıştır. Fe'allemethum onlara öğretmiştir. En yetekabbelu hâzihi rezâye. Bu musibetleri kabul etmeyi onlara öğretmiştir bu durum. Bir kuvvetin ihtimal, yani kuvvetli bir ihtimal şeklinde kabul etmelerini sağlamıştır, öğretmiştir onlara. Yani böyle bir şeyin olma ihtimalini kabul ettirmiştir onlara, Batı toplumlarına savaşlar. Ve nâşe an hâzâ, ve bundan da ortaya çıktı, ennehum, onlar, la yungisûne hayatahum bi zikra er-rezâya, yani musibetleri zikrederek, hatırlayarak hayatlarını olumsuz etkilemiyorlar, üzmüyorlar, hayatlarını kötü hale sokmuyorlar. Fel evla, daha iyi olan, ella yunagisuha, hayatlarını böyle zehir etmemek, bi tevafihi el umur, işlerin saçmalık, önemsizleriyle hayatlarını ne yapmamak, üzmemek daha evladır onlar için. Ve sebebun âkhar li qilleti surur fi'ş-şark. Doğuda mutluluğun az olmasının başka bir sebebi ve huve su'un nuzumil içtimaiye, sosyal sistemlerin kötü olmasıdır. Fe fi kul beyt, her bir evde muhzinetun, bir trajedi vardır. Min su'il alakati zevciye vel alakatil ebeviyye. Yani evlilik ilişkilerinden yahut işte babalık ilişkilerinden kötü bir yani olumsuz bu ilişkilerden dolayı bu olumsuz ilişkilerden bir trajedi bulursunuz her bir evde. Ve fi kul maslahatin ehliye ev hukumiyye. Yine her bir sivil ya da hükümet dairesinde, maslaha kelimesini daire anlamında da kullanıyorlar.
Me'satun yine trajedi anlamında başka bir kelime. Bir me'sat, bir trajedi bulursun. Neyden dolayı? Min su'il alakatil maslahiyye. Yani çıkara dayalı kötü ilişkilerden kaynaklanan maslahiye kelimesini çıkar anlamında da tercüme edebiliriz. Yahut da ya idare ile alakalı kötü ilişkiler. Yani dairenin içindeki insani ilişkileri kastetmiyor. Yani dairede işlerin yürümemesinden bahsediyor. İdari bir kötü ilişkiden dolayı bir trajediyle, bir işte kaosla karşılaşabilirsin. Ve bina el muamelati alel fevda vel musadefat. Yani diğer bir sebebi de neymiş? İlişkilerin, muamelelerin, davranışların ne üzeri bina edilmesi? Fevda, kaos, anarşi vel musadefat ve rastlantılar üzerine inşa edilmesi sebebiyledir demiş. Ve ma'a hâzâ kullihi, bütün bunlarla beraber fefi istita'atil insan, insan yapabilir. En yetegallebe ala kul hâzihil mesâib, bu zorlukların hepsinin üstesinden gelebilir. Tegallebe ala ile kullanılır, üstesinden gelmek, galip olmak. Ve yehluku surur havlehu, ve etrafında mutluluk oluşturabilir. Fe inne cüz'en kebiren minel ihfak fi ahfaka fi başarısız olmak. Başarısız olmanın büyük bir kısmı fi halk-ı surur, mutluluk oluşturmadaki başarısızlığın büyük bir kısmı yerci'u ila ferdi nefsihi, kişinin kendisine döner. Yani sebep odur. Bidelilin, şu delille, ennena nara, görüyoruz, fi zuruf el vahide vel usra vahide vel umme vahide. Aynı şartlarda tek bir ailenin içinde, tek bir toplumun içinde görüyoruz. Men, o kimseleri ki yestati'u en yehluka min kulli şeyin sururun. Her şeyden oluşturabilen insanlar görüyoruz. Mutluluk oluşturabilen insanlar görüyoruz. Ve yine aynı şekilde görüyoruz. Bicanibihi, onun yanında ahuhu, kardeşi. Ellezî yehluku min kulli şeyin, her şeyden oluşturuyor. Ne? Hüznen, bir hüzün, bir mutsuzluk oluşturanı da görüyoruz. Evet, umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.